Evet Ahmet Hocam merhabalar.
Merhaba.
Gençler merak ediyor, bu akademide ne yapacaksınız? Amacınız ne? Bir cemaat mi kuruyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz diye soruyorlar. Ee, akademinin şöyle kısaca vizyonu nedir, misyonu nedir, amacı nedir, neye hizmet edecek? Ee, sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Buyurun hocam.
Evet, şu anda en büyük sıkıntımızın dil meselesi olduğunu biz daha önceki birçok videoda söylemiştik. Şu anda en büyük problemimiz dil meselesi. Özellikle hem kelime sayısının eksikliği, hem kavram sayısının eksikliği, hem de kavram muhtevalarında büyük bir yanlışlığın bulunduğunu zaten biliyoruz. Bu kavram muhtevalarının özellikle Kur'an'la örtüşmediğini, Kur'an'da bulunan muhteva ile bizim zihnimizdeki kavramların örtüşmediğini zaten biliyoruz. Bundan dolayı şöyle bir niyetimiz oldu. Biz Risale-i Nur'u esas alarak, Risale-i Nur'daki olduğu gibi Risale-i Nur biliyorsunuz içlerindeki kavramların içeriklerini Kur'an muhtevasıyla örtüştürerek anlatır. Bu noktayı nazardan özellikle iman meselesindeki muhtevayı aynen sahabe dönemindeki gibi içerikle doldurduğu için bundan dolayı bu muhtevayı göz önüne alarak bu şekilde bir Risale-i Nur dersi olmasını arzu ettik. Şimdi bunun içerisinde öncelikle bir kavram meseleleri ki günlük hayatımızda kullanılan kavramlar da dahil olmak üzere kavram meselesini halletmek, kavramların muhtevalarını olması gerektiği gibi öğretmek. İkincisi Risale-i Nur'da özellikle iman meselesiyle alakadar, uzaktan yakından alakadar tüm kavramların muhtevasını e, Kur'an muhtevasıyla uygun olarak onları göstermek ve e, tematik konular, yani bir problem olarak şu anda sorulan birçok sorular var. E, gençlerin aklına gelen, gençlerin gördüğü sorular var. Tüm bu soruları da, soruların da kökeni olan soruların akli ve mantık olarak izah ve ispatlarını yapmak, böylece bugün veya yarın veya yarından sonra biz olduğumuz zaman olmadığımız zaman da meydana gelebilecek, sorulabilecek tüm soruların cevaplarını e, rahatlıkla bu kriterler içinden çıkarabilecek şekilde bir altyapıyı oluşturmak. Şu andaki niyetimiz bu inşallah.
Cemaat mi kuruyorsunuz?
Cemaat kurmuyoruz tabii canım. Yani cemaat kurmakla ne işimiz var? Yani o bir soru değil ki, sen onu niye soruyorsun ki? Öyle bir soru olamaz ki. Niye cemaat kuralım biz yani?
Ne bileyim yani ortalık cemaatten geçilmiyor. Her tarafta cemaatler var.
Evet, cemaat, memaat kurmuyoruz yani. Bizim yaptığımız iş ilim.
Niye akademi dediniz peki?
Öncelikle bu mesele bir uzmanlık meselesi. Çünkü hem dil konusunda uzman olmak, kavramlar konusunda uzman olmak, artı iman meselesinde uzman olmak ve bununla alakadar olarak da Risale-i Nur meselesinde uzman olmak hedefimiz bu olduğu için bundan dolayı akademi dedik. Niyetimiz bu meselede hakikaten e, bu akademide bu dersler alındıktan sonra Risale-i Nur'un okunmasında, Risale-i Nur'un anlaşılmasında, bütün kavramların olması gereken muhtevayla anlaşılmasında büyük bir mertebe kat edileceğini ümit ediyoruz. Niyetimiz bu şekildedir inşallah.
Peki neden Anadolu Medeniyet Akademisi seçtiniz? Yani Anadolu ve medeniyet seçimi özellikle mi oldu?
Yani buradaki arka planımız şu şekilde, özellikle Anadolu deyince bizim Anadolu insanımızın yüksek kültüre sahip olduğu ve bu kültürün de kaynağın İslamiyet olduğunu biz bildiğimiz için bundan dolayı Anadolu ve medeniyet kelimesiyle biz İslamiyet'in ve İslamiyet'in bizim üzerimizdeki ahlaki tesiriyle ortaya çıkan yüksek kaliteli ahlakı temsil ettiğini düşündüğümüz için bundan dolayı adı Anadolu Medeniyet Akademisi ismini koyduk.
Peki içerisinde mantık ve felsefe dersleri olacak mı?
Evet, Derslerin içerisinde öncelikle kavram, doğru kavramlar, kavram sayılarının artışı, kavram kelime sayısını arttırmak ve yani Risale-i Nur'daki özellikle imana taalluk eden o tüm kavramların açıklanması, bununla beraber felsefe ve mantığın bu mesele ve kelamın tabi bu meseleyle alakadar olan bütün problemlerin öğretilmesi bizim hedefimiz inşallah.
Gençler ya bak bu akademide yer almalısınız çünkü diyeceğiniz iki cümle kurabilir misiniz?
Anadolu Medeniyet Akademisi'nde yer almalısınız. Çünkü burada hem kavramlar meselesi, hem kavramların sayısının çokluğu, hem kavramların Kur'an muhtevasıyla örtüştürülmesi, hem kelam, felsefe ve mantık kurallarının özellikle doğru düşünmekle alakadar kuralların öğretilmesi burada bir metot olarak takip edileceği için burada bulunmak özellikle doğru düşünme meselesinde büyük bir mesafe kat ettireceğini ümit ediyoruz. Bu meselenin en önemli tarafı şu, biz her suale yetişemeyiz. Hiç kimse her suale cevaplayacak ve her sualin açıklamasıyla uğraşacak zamana sahip değil. Öyleyse doğru düşünmenin kriterleri öğretilerek ileride müstakbel olarak gelecek olan suallerin de cevaplanmasının zemini şimdiden hazırlamaktır. Yoksa her soruya cevap verecek kadar insan hayatında o kadar bir zaman yok. Kimse de onunla meşgul olamaz. O yüzden biz öncelikle düşünmeyi, doğru düşünmeyi ve doğru düşünmenin kurallarını öğreteceğiz. Böylece gelen suallere herkes kendi çapında cevap verme imkanına kavuşacaktır.
Eyvallah. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin hocam.
Amin inşallah.
Şimdi